Sevgili Ankaralılar, bugüne kadar Ankara'ya sayısız eser kazandırdık. Şimdi önümüzde 5 yıl var. Başbakanımızın, AK Partimizin ve sizlerin desteğiyle 5 yıl daha Ankara için eserler üretmeye devam edeceğiz. Hedefimiz 5 yılda 5 yıldız beş büyük eser. Bir, Avrupa'nın en büyük tema parkı Ankara. 2. Kuzey Yıldızı Projesi. Cumhuriyet tarihinin en görkemli cami ve kültür merkezi. 3. Havalimanı metrosu, Kızılay, Hacı Bayram, siteler, Bursaklar ve havalimanı bir solukta kat edilecek. 4. Teleferik projeleri. Ulaşımda çığır açan otobüs teleferikler. 5. Ankara'nın denizi yok ama artık boğazı olacak. Ankara Boğazı projesi. Ankara benim hayatım, benim sevdam, toprağım. Başkentimize, vatanımıza hizmet için desteğinizi bekliyorum. Haydi Ankara, gelin hep birlikte el ele, gönül gönüle 2023 Türkiye'sinin başkentini birlikte inşa edelim.